Selamünaleyküm sevgili dostlar.
<unintelligible>
Bugün G T A beş Playlist ile beraber sizlerleyiz. Bayağı fazla kişi olduğumuz doğrudur. üç kişiyiz. Yani millet on kişi on beş kişi playlist oynar, biz üç kişi oynuyoruz ama. <laughs> Şaka gibi ya. Hayır başlat.
Ben ready ver.
Ready nereden vereceğim?
Ben vermedim, o değil.
Ready.
Ben de tekim. Haklıdır ama haksızlık var burada.
Geçeyim mi sana?
Yo yo, devam devam.
Yo yo bana geçsin. <laughs>
<chuckles> Şerefsiz ya.
Hayır ready veremedim. Nereden vereceğiz? Bilmiyorum.
Verdim verdim.
Vermişimdir aga.
Yok sen ready vermesin de ya iki taraftan bir kişi ready verdiği zaman otomatik geri sayıma geçiyor. Şimdi Furkan bak ben sana burayı anlatayım.
Anlat aga.
Şimdi bu arkadaş eee, şey yapmaya çalışacak.
Oyunu ben bilmiyorum, adamı ne anlatıyorsun?
Arabayla tamam iki, ikinize de anlatayım o zaman.
Ben de bilmiyorum oyunu. Ne tek ona.
Eee, biz kanka R P G ile ona sıkacağız, tamam mı? R P G'ni al kanka.
R P G'de bile.
Ha?
Maşallah.
Bak sen böyle attın mesela bir tane. Ama dodge'layabiliyor ki biliyorsun.
Tam bunu biliyorum ama Elren'den izledim ama.
O bana gelmezse yok <unintelligible> işte öyle.
Tamam görürüz şimdi gelecek mi gelmeyecek mi.
Bak işte. Amacın ona tutturmak. Bana sıkma. Ben de düşüp ölebilirim.
Ölüyor mu?
Yok ya.
Ananı sikem öldüm. Aşağı düştü.
Sen beni izleyeceksin şimdi. Şöyle bak koşu yoluna atamadım.
Aşağı düştüm şaka gibi.
<chuckles> O
Ya ben ölmesem alırdık abi, bu kadar basit.
Zaten bak bence bak bence araba daha iyi. Çünkü araban zırhlı e, ya her türlü vurabiliyorsun.
Tek füzeye patlamıyor mu?
Ha?
Tek füzeye patlamıyor mu?
Yok yok patlamıyor.
Yok tek füze patlamıyor.
Ben diyorum Hamza'yı tutturdum, niye patlamadı?
Kanka <clears throat> e, direkt F'ye bas. Ee, buradan in çünkü adam şeyi aldığı gibi e, öldürebiliyor. İnerken takla atmamak için C T R L'e bas.
Arabanın silahı nasıl olacak?
Artık
Ben de kendi silahımı açıyorum. Heh.
G G ananı.
<chuckles> G G.
Düştü salak. Aa düşmedi.
<chuckles>
Ölmedim.
<chuckles>
Ayaktayım. Düştü.
Salak.
Düştü amına. Abi siz nasıl malsınız ya? Düşülür mü aga oradan Allah için ya?
Aga şey çok dar gözüküyor.
Aga oradan düşülür mü Allah için ya?
<unintelligible>
Ne mal adamlarsınız siz ya?
<chuckles> Yapacak bir şey yok.
Sen düşme Furkan.
Ya akşam korkutuyor mu sanki? Seni Devour korkutuyorsa seni ben
Furkan.
Evet.
şeyini sikeyim korku.
Çok korkuyorum aga ben. Allah Allah ya.
Ben korkmuyorum yani şahsen Devour oynarken.
Oğlum ne yapıyorsun sen kafama? Manyaklara bak.
Vay tecavüzcü gibi ama.
<chuckles> <laughs>
Ha salak.
Çıkamadım.
Lan
<laughs>
Ne diyordun?
Orada ben seni tokatlıyor muyum?
Yo. <laughs> Ben, ben niye bilmiyorum? Benim niye haberim yok bundan?
Tokat yediğin içindir.
Benim niye haberim yok? Yerlerin kara olması kötü olmuş ya. Bok gibi gözüküyor.
Evet.
Burada kar varmış ya. Sen bana mı tutturacaksın ha?
Vana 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 cane kaşi kane kane.
Ben aga önüme geleni sıkıyorum işte, ne yapayım ya.
Öldü amına koyayım.
Görüşürüz.
<chuckles>
Ha, tam tam yani tam da kafasına git.
Öldü lan bu adam. Aga başka bir şey aç. Bu video izlenecek bir video değil ya. Playlist.
Devamlı da güzelliği var. Devamında da var
Başka şey açalım.
Devamında devamında güzel şey var.
devamında. Devamında var. Ok.
Round beş tamam mı?
Şu an round beş. yedi round bir bir off yedi diyor aga. yedi round galiba.
Ya büyük ihtimal şey olacaksın. Bunu alan alır. Birisi olacak büyük ihtimalle.
Bir de.
Ah be yemedi.
E, yemem. O havadayken yemem kolay kolay.
yedi.
Bak gelecek.
Gelen kim?
<laughs> Bu sefer ölmeyeceğim salak gibi.
<laughs>
Bu sefer oyun oynayacağım.
Aga umarım.
Ah be tutturamadım.
Hızlı gidiyor ama arabası.
Tabii lan.
Baksana oğlum.
Bu arada o flare gun'ın işe, ne işe yaradığını biliyorsundur.
Hayır.
Bak şimdi.
Flare gun'la şeyi e, kaydırabiliyorsun.
Bak ışınlandı lan amına koyduğum.
Ya, e, kilitlenen füzeyi kanka bak füze kilitleniyor tamam mı şimdi sana biliyorsun.
Ay Flaga ne işe yarıyor? He?
Flare gun'ı ateşle. Bak.
Oo. Eyvallah söylediğin için. Ama ben ama sıktın ki sen bana, olmaz böyle.
Sen yarrayacaksın Hamza haberin olsun.
Hayır. Araba değiştiriyorum ben.
Altında, a, altındaki arabayı alıyor ama.
O iyi mi?
Hayır o, o daha zırhsız.
Ama daha hızlı.
Evet.
Range Rover aldım aga. Yani ne kadar arabası olabilir ki?
Tamam zaman şöyle yaptım mı onu ben tek hallederim.
Durdun mu? Yok be.
Çok güzel.
Hadi sen bizi vurmaya çalışacaksın inşallah ya.
Aga geleceğim de çıkması çok zor ki oraya. Ee, ben niye ölmedim?
Hadi gel bakalım patlatayım seni. Havadayken bir tane de sık.
Tık.
Sıkamadım ben.
O manyaklara bak ya. Nasıl sıkıyorlar?
Tabii sıkacağız oğlum.
Hala araba değiştiriyor altta.
Değiştiremez miyim ya? Allah Allah, sal beni ya.
Çekil önümden. Buradan çıkacak.
Ne yapıyorsun oğlum, manyak mısın sen? Niye oraya gideyim düz duvara?
Ne yapıyorum aga? He?
Allah Allah. Düz duvara gideyim manyak.
Füzeyi kilitledim bekliyorum amına koyayım.
Ya.
Hayır ölüyordu amına koyayım. At at at. Yerde yerde at.
Eyvallah düzelttiğin için. <chuckles>
<laughs>
Araba değiştirecek.
Daha sonra bırak artık.
Havada atlayacağım şimdi, atlarken sıkmaya çalışacağım amına koyayım.
Öyle olmuyor.
Biliyorum.
Yani zıplayıp havada altına atarsan ölürüm büyük ihtimalle az önce. Aynen aynen. O klasiği var havada.
Yedim mi?
Evet.
Ben şimdi ne yapacağım Hamza'ya bak şimdi. <laughs>
Mantıklı lan o hareket. Ama
Hoş.
manyaklar ya. Oyuncak gibi oynuyorlar bana burada.
Ananın.
<laughs>
Evet, başka playlist'e geçtik. <laughs> Yarış. Ben onu bir aldım.
Eee, Furkan nerede? Tamam, onun T yirmi var tamam ya. Arabalar aynı.
T yirmi mi aldın sen de?
Evet.
Ben keşke başka araba alaydım. T yirmi almayaydım.
Düştüğünüz zaman F basın, tamam mı?
Vay amına koyayım.
Niye?
Abi Zentorno harbi uzuyor.
Benim kendi Zentorno'm canım.
Kendi arabası harbi ya.
O yüzden uçuyorum. Ben uzatamıyorum. Bence bak benim arabam stok, sizinkiler uçup gidiyor.
Belki de stok.
Bir de wall ride var, haberiniz olsun ona göre.
Olur da çok sıkıntı değil kanka ya.
Düşmeyebilirsiniz.
O kadar kötü değilim.
Ananı sikem uçtum ama.
Ben düştüm ama.
Ben de.
Kötüymüş aga.
O zaman F basın arkadaşlar.
Basılı tutun kanka, basmayın.
Sen oğlum.
Yaparak.
Yaptım la. Aa yapamadım, şaka gibi. Şaka gibi.
Ah be.
Abi sen yaptın mı?
Abi, ya ben yaptım gidiyorum.
Dön, döndüm de düştüm döndüm sonra.
Ben ikinci wall ride'dayım şu anda.
Sen de oynamışsın daha önce. Eşeksin.
Adam mı yaptık oğlum playlist'ten?
Ben buraya bir şey söyleyeyim mi? Siktin sene geçemem.
Aga sadece W bas. Sadece W.
Yaptım.
Ben burayı imkanı yok geçemem.
Furkan. <chuckles> Aga Allah'a emanet.
Sadece W bas canım benim.
Tamam sadece W basıyorum. Tamam ebesin amına uçtum kanka W bas. Çok zor ya.
Ananı satayım, finish'te düştüm.
He? Aga en sağ bak Furkan sağ doğru tamam mı? Sağ sonra oturma sola oturuyor seni. Öyle tasarlanmış galiba.
Ben anlayamadım abi. Sikerim böyle işi. Böyle yarışmıyorum.
Niye?
Ben sana pistte yarışıyorum. Delikanlı gibi. Açmış kaşar yarışları ya. Anlayamadım ki ben ya.
Aga delikanlı gibi su arabaya gelin sizde.
Ben stok.
Bizde. Bok soksun onu.
Stok amına koyayım ya. Yarrağa bak amına koyayım. Sendeki arabanın aynısı.
Ay senin sok olamaz, imkan yok.
Stok kanka. Her giriyorum bisikletin iddiasına.
Ya. <chuckles> Ben sattım ya manyak mısın?
Konuş. Konuşmayacağım kardeşim.
Sattım sattım. Dokuz ben de sattım.
Bak oradan git dümdüz, tamam mı?
Konuşma.
Git sağdan. W bas, W bas, W bas. Dönme amına koyayım, dönme.
Basıyorum aga, kendi dönüyor kendi.
T basılı tut.
Az Afrika'yım durun.
P C diyor.
Evet, o yarış da bitti. <laughs> Videonun buralarını kesiyorum biliyor musun?
Aha, Zentorno var kanka. Kanka bunu ne yapıyorsun biliyor musun? Bunları topla.
Bomba atacağız galiba.
Ha aynen, havada bomba atıp patlatacaksın.
Zentorno'yu alıyorum. En iyi araba o galiba.
Kanka zaten tek bununla oynayabiliyorum. Ama dikkat et sana tutturmasın.
Diğerleri de var. Hepsi Zentorno. Aga ne yapıyorsun sen?
Ben ne yapıyorum burada?
Biz seni sikeceğiz.
Aha.
Ne yapacağız biz? Nasıl ateş edeceğiz? Hamza'da silah mı var?
Aha gel gel gel. Gel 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 gel.
Hamza'da şey sniper var. Yo, bomba var.
Ulan.
Sen beni havada vurursan helal olsun.
<chuckles> Aga hiç böyle olmaz, vurabilirim belki.
E, atamıyor.
<chuckles> Furkan. Canım. Gel bakayım. Gel gel rampadan gel. Gel gel kaçma gel gel.
Geleceğim bekle ama sen arkana bir bak istersen.
Ya ayrı mı geliyor?
Öldü ama.
<chuckles> Ağzına attım da. Füzeyi.
Ağzıma attı da ben, ben de son anda şeyi patlattım.
Sticky Bobo.
Bom.
Bomba, sticky bomba patlattım.
<laughs>
Bak bak Skyle bu arada.
O Zentorno olduğu için kanka kolay kolay patlıyor. iki R P
Tekte patlıyor galiba.
Hayır tek de patlamıyor.
iki, hayır, iki R P G'ye patlıyor olması lazım. iki veya üç R P G patlıyor.
Ama tek de patlamıyor yani.
Tekte patlamıyorsa ne anladım ben o işten.
Çünkü ben önce haydi attım ama ölmesi gerekiyordu normalde.
Base'ine doğru ateş edebilirsin bu arada.
Ölmedi.
Yok mu kitlenen füze?
Yok galiba.
Base'ine doğru ateş edebilirsin bu arada. O havada patladı biliyorsun değil mi?
Valla.
I'm coming for you.
Yarrak. Öldü amına koyayım.
Tekte nasıl patlamıyor oğlum bu?
Tek, te- tek attım.
Tekte patlıyor ya.
Öldü amına.
Te- tek attım. Tek attım. Tam rampanın ucuna attım var ya. Tam olarak.
Eee, ben de işte patlattım olmadı. Ben niye öldüm?
Gelmedi ki bana attın hiçbiri. Öldü amına koyayım.
Yo hayır attım ben. Öyle.
Bu arada yani illa bu base'e dönmene gerek yok Furkan. Arkaya doğru kaçtığın zaman orada bir tane daha base var, haberin olsun.
Tamam. Bu kadar yeterli galiba.
Bu sefer ben sarı, sarı Zentorno'nu alayım ya.
Ben de sana aldım.
Sarı güzelmiş ya. Ha, o nereye gidiyor sarı alan gerizekalı kız? Gel gel. Gel buraya gel gel. Gel gel sen gel.
Amına koydum. Ah be.
<laughs>
Ah be. Yiyordun he.
Yemiyordum aga valla.
Oğlum yanında patlıyordu neredeyse.
Üzülürüm ama. Aga.
Ananı sikeyim oğlum.
<chuckles> Ya bak yanıma düştü bu adam.
Öldü lan. Öldü ama.
Döverim bak <unintelligible>
Ben ben, ben kamikaze atıyorum kanka.
Kamikaze.
Adam yanıma attı ya.
He sen kendi patlatıyorsun.
Evet.
Evet. Adam öldürürüm diye ben ölüyorum.
Oğlum öyle yapma lan, o bug'ı amına koyayım oyunun. Hamza onu yapsın, biz yapmayalım.
Yo bug'ı
Aa oyun bitti. <laughs>
<laughs> Call me ha?
<chuckles> Al işte.
Ha?
Tam bu eli Hamza düştü. Bu eli bana sal.
Oyna kanka da sen önden git, problem değil. Ben zaten yetişeceğim sana.
Kesin var ya, ben aldım o topu.
Rahat ettim.
Ya ben ne yaptım ya? Çok hızlanmamak gerekiyormuş orada. Ben anasını niye hızlandım? Aga ben gene düştüm buraya ya Rabbim ya.
Alamadım ben de.
Giremedim.
Bekle şu maç bitsin mi ben bakacağım.
Çok kanser bir map bu arada kanka. Ben böyle şeyleri sevmiyorum amına. Düz yarışalım işte amına.
Belki Forza. Hayırda
Orada
Alabildin mi sen ayrı?
var Forza.
yok bende. Aldım aga. Shift'e basılı tut, burnundaki.
Tam beklesene, gelen yetişen biraz.
Gene aynı yere mi sokacak bizi acaba?
Yetiştin mi?
Yok. Daha var.
Ya şerefsiz.
Nereye yetişmişim oğlum? Daha var, görmüyor musun?
Oğlum ben ben arkandayım. Arkandaydım.
Nasıl lan?
Sen birincisin şu anda.
Aa.
Beni yiyor ha.
Ben arkandaymışım aga desene. Ya tövbe estağfurullah ya Rabbim ya. Ben malım herhalde.
Kanka ben de bir tık malım.
Alabildim mi?
Alamadım.
Oğlum sıkan pezevenk nerede? Gel gel.
Çünkü ilk önce buraya inmemiz lazım. Ben inemedim gene.
Ben de yapamıyorum zaten, merak etme aga.
Tamam ben yapacağım şimdi.
Sen yap aga.
Hadi.
Ha?
Sonu değdim ananı satayım diyemedim.
Kolay gelsin aga sana. Yarışmacı arkadaşlar.
Yaptın mı?
<clears throat> Oo, ben bitiriyorum oğlum. Adam ol ha. <laughs>
Alacağım baba.
Kanka bizi gene oradan geçiriyor, biliyorsun değil mi?
Biliyorum çünkü iki tur.
Sadece turdan da değil. Oradan bir daha save aldı. Şimdi seninle çarpışabiliriz.
Allah çarpışabilir miyiz şu anda?
Bir tık. Burada toplu araba lazım aga.
Bilemedim bu kadar. Ben keşke Zentorno'mu alsaydım ya.
Yok. Geylik yapma. Adil olacağız. Zetor'unu yazsam orada sendeydi.
Ha ben çok unuttum.
Map'te bir şey sıkıntısı var aga. Zal yapmamışlar. Atlıyorsun ya. Şeyde kalıyor aga.
Aldım.
Sola sağa düşüyorum. Ya hayırlı olsun kanka. Gene aynısını yapacağım. Bak bana. <laughs> Uğraşıyorum yarım saat. Ya tövbe yarabbim. Ben mal mıyım?
Belki.
Sanmıyorum da ondan.
Ben yanlış yere uçtum herhalde. Oo. Anladım. Anladım ne yapmam gerektiğini.
Ben de anladım. Bak anlamadığım bir şey yok zaten. Mal olsa anlar da.
Yapamadım ama.
Hamza anlamaz yani. <laughs> Hamza'yı zorbalıyoruz ama.
Şunu babana atlamayayım ha.
<laughs> Yeter. Yeter. Geçebildin mi sen? Orayı.
Arkandayım. Sen havada ne, neye takılıyorsun ki?
Bir şey takılmıyorum.
Sana takılmıyorsun.
Ben bilerek yavaş gittim.
Şey yapıyorsun orada.
Burada bak sağ sola atıyor aga. Map düz değil.
Aga ben sen sürmeyi bilmiyorsun Furkan.
Tamam Hamza gel de yap, götümü siktiriyor.
<laughs>
Kalabilir miyim? Kalamadım ucunda. Çok yukarı çıkıyorsun ya.
Yapılmıyor kanka.
Çok yukarı çıkıyorsun ya orada.
Ha.
Şey oluyor.
Eğim bozuluyor değil mi?
Ha? Bak ben çok yukarı çıkmadım şimdi. Bak. Direkt dümdüz ineceğim. İndim. Aldım checkpoint'i.
İşte onu yapmak lazım.
Ha, takla ata ata indim ya. <laughs>
Ben de aynısını yaptım amına koyayım. Takla ata ata indim. Az bekle geleyim aga.
Arkamdan geliyor.
<laughs> Bekliyor ya. Ya vallahi adam ya. İbn Hamza olsa beklemezdi mesela. Ya round iki diyor. Yarraydık ayrı.
Tamam.
Ya
Aynısını, aynısını, aynısını bir daha yapacağız.
şaka gibi ya. Ben nereye uçtum amına koyayım?
Tamam. Sorun yok, alıyorsun her türlü.
Sen aldın mesela. Ben aynısını gene yapamam ama. Aldım.
Aldım ama çok yamuk kaldı.
İlk önce buraya düşeceğiz doğru amına koyayım. Ben direkt oraya gitmeye çalışıyorum. Hani
E, harbiden gene Forza çekiyor ya.
Orada yok bende yok.
ayrı var mı sende?
Nasıl yok oğlum sende?
İndik değil.
İndir.
Yerim yok.
Ya, geri al.
Ya. Yok be ya, bu playlist bitince şey yapalım.
Adam mantıklı yaptı yani bence.
O polis plepleri sarıyor, gelin onları yapalım ya. Hayır siktir şu oyunu bitir artık, ben sinirim bozuldu.
Zaten bitirmeye uğraşıyorum ben de.
Hayır sen geçersem ne veriyor?
E, vermiyorum kanka zaten bitirdin ama oyunu. Burası bitince daha bir şey kalmıyor ki zaten.
Ya zaten bu işin zorluğu orası ya.
Zaten. Ama gene anasını amına çarptım. Git bitir şu oyunu.
Neyse bekliyorum lan seni. Yoksa bu çilene son mu vereyim?
Ha, benim aklıma çok güzel bir şey geldi.
Çileye son ver.
Senin, senin de aklına daha önceden gelmemiştir. Beni izliyorsun değil mi şu anda?
İzliyorum. Bir kayıttayım hem de. He onu yapacağım. Ben onu denedim. Olmadı. Ha sen oraya sen oraya alamadın da.
Ne yaptı o?
Oha hayır amına koyayım. Helal sana.
Ama şey bitti.
Götünüze girsin.
Şey, S, şey yap. S bas. <coughs> Bir daha S C bas quit de. Online'a dönelim.
Tamam ya, online online'a gidelim. Evet arkadaşlar bu kadar playlist yeter. Video like atıp abone olup yorum. <laughs> YouTuber'lar gibi amına koyayım. Hadi Allah'a emanet, götümü kayıt olun gençler.